Mazotlar full. Tak bakalım.
elli bir milyon T L'lik yatırımla otuz dört adet jeneratörümüzü Besim Başkanımın öncülüğünde kurumumuz bünyesine katmış bulunmaktayız. Malum bilindiği gibi ülkemiz deprem ve doğal afetlerin yaşandığı bir bölgededir. Burada enerji kesintilerinden kaynaklı olaraktan içme suyu teminlerinde ve elektrik temininde jeneratörlerimiz aktif olarak kullanılacaktır. Önümüzdeki zamanda on yedi ilçemizde gerçekleşebilecek olan elektrik kesintilerinde içme suyu temininde kesintisiz bir şekilde sağlanması noktasında jeneratörlerimizle hizmete devam edeceğiz.
Seyyar jeneratör çeki demirli, istediğimiz lokasyonda, istediğimiz güçte elektrik aksamlarına destek amacı ile kullanılacaktır. Bu jeneratörler elektrik abonesi olmayan, elektrik kesintisinde sıkıntı olan yerlerde vatandaşlarımızın içme suyu mağduriyetinin giderilmesi amaçlı kullanılacak olan çeki demirli makinelerdir. Bu jeneratörleri istediğimiz lokasyonlara götürüyoruz. Burada çalışan kurum personeli, elektrikçi arkadaşlarımız yerinde kontrollerini yapıyor. Elektrik kabloları, bağlantıları, bunun yerinin dizaynı, nereye çekileceği, tüm bunu kurum personeli arkadaşlarımız tarafından yapılıp yerine götürdük bu jeneratörü. E, bütün bağlantıları bittikten sonra burada kontrol paneli var. Kontrol paneli üzerinden jeneratöre ait tüm bilgileri görebiliyoruz. Hararetini, yakıt seviyesini, çalışmasını, ya, e, yakıtın ne kadar gideceği, o anda ne kadar litre yakıt yaktığını, kaç amper çektiğini, kaç voltta çalıştığını, bütün bilgiler burada. Bu panelin içinde koruma sigortalarımız, şalterlerimiz, uzaktan izleme modelimiz, bu jeneratör nerede, hangi lokasyonda, bunların hepsini biz G S M üzerinden uzaktan takip ile görebiliyoruz. Jeneratörümüz bu şekilde. Jeneratörlerimiz traktör, iş makinesi, başka araçlarla çekebilir vaziyette dizayn edilmiştir. Bu şekilde elektrik bağlantısı, çünkü arkadan gelen araçlar buranın sinyalini, fren lambasını görmek zorunda. Bu şekilde diğer aracımıza fişini takıyoruz bunun. Bunlar çeki demiri okları. Bunları her türlü dediğim gibi iş makinesiyle çekebiliyoruz. Bunlar karayollarına çıkış onaylıdır. Bunlar belgeli. Bunlar tamamen galvaniz olduğundan küflenme, paslanma, çürümeye karşı dayanıklıdır. Üzerlerinde ikişer tane tekerlekleri vardır. Bunlar bu ağırlığı arazide, şehir içinde, karayollarında taşıyabilecek şekilde belgeleri düzenlendi. Bunlar bu şekilde her türlü ortamda arazi şartı, şehir içi fark etmeksizin her tarafta taşıyabileceğiz, kullanabileceğiz bunları. Kapasite itibariyle on saat bizim tüm ihtiyacımızı giderecek şekilde yakıt deposu dizayn edildi. Yani biz bunu bir yere taktık mı on saat yakıttan dolayı herhangi bir arızamız olmadığı takdirde on saat biz bu jeneratörle çalışabiliriz. Normal bir araç motoru gibi marş motoru, radyatörü, filtresi. Bu taktığımız ekipman tüp ısıtıcıdır. Bu radyatördeki su seviyesini Isı olarak tutup kış aylarında motorun ilk hareketini alması için özel olarak dizayn edilmiş bir parça.